Hepinize Electro Crazy kanalına merhaba arkadaşlar. Ben Noreos. Bugün sizinle yanımda Oska var.
Ben evet.
Ee, bugün e, sizinle geri dönüş için bir duyuru yapıyoruz. Ee, bu duyuru biraz e, uzun olmayacak belki. Belki de olacak. Ee, bu videoda geri dönüşümüz, e, geri döndük artık.
Evet.
Ee,
Biliyorsunuz uzun zamandır video gelmiyor kanala. Hatta yani böyle kanalda abone düşüp geldi.
Evet ama sonradan üç abone daha eklendi. Çok teşekkür ederiz. otuz abone olmuşuz. Ee, şunu da belirtmek isterim. Ee, yakın ya, yarın siz bunu şu anda şu anda yirmi beş Ağustos e, yirmi beş Ağustos e, siz bunu herhalde yarın göreceksiniz yirmi altı Ağustos'ta. E, yarın videolara başlayacağız. Terraria videolarına ilk olarak. E, boss kapışmaları e, ve e, film çekiyormuş gibi yapacağız. Yani e, film çekeceğiz. Öyle, öyle şeyler olacak.
Evet. Çekmeye çalışıyorum.
Evet. Ee, böyle şeyler olacak arkadaşlar. Tek e, istediğimiz, beğenmiyorsanız be, be, beğen, beğenme tuşuna bas, beğenmeme tuşuna basmayın. Beğenme tuşuna da basmayın. Normal kalın. Çünkü e, bu kanalı biraz etkiliyor. O yüzden.
Yani yani videoyu beğenme, kanalımızı beğenmeyenler kanal, kanalımızdan gidebilirler çünkü çünkü video, ba, kanalımızı beğenmeyen kişiler yorumlara kötü yorum, yorumlara da belirtiyor bu kötü sözlerle. O yüzden biz biz de biz de biz de o küfür, o, o kötü lafları falan hiç istemiyoruz.
Evet.
O yüzden kanalı beğenmeyenler, videolarımızı beğenmeyenler kanaldan gidebilir.
Evet.
Yani yani biz bir yorumumuzda kötü laflar istemiyoruz.
Ve evet. Ee, ve arkadaşlar e, e, ben baktım statlara, e, kanalı açtığından beri sadece beş abone gitmiş ve e, otuz otuz beş falan abone artmış kanal açıldığından beri. Yani iyi gidiyoruz şu anda. Beğenme sayıları kırk altı falan. Beğenmeme sayıları on falan. İyi gidiyoruz. E, bugünlük bu kadar. E, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.